Herkese merhabalar. Bu videoda size MARDAV yani Adana'daki Mardinliler Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı bursundan bahsedeceğim. Burs başvuruları 10 Eylül 10 Ekim tarihleri arasında alınıyor. Maddi durumu iyi olmayan öğrencilere burs verilmekte. Ailesinin geliri 15.000 Türk Lirası altında olanların müracaatları değerlendirmeye alınacak. Burslar senelik. İstenilen belgeleri Adana'da ikamet edenler vakfa elden teslim edecek, Adana dışında ikamet edenler ise posta yoluyla eksiksiz bir şekilde vakıf adresine gönderecek. Referans olarak gösterilecek iki kişinin bilgileri adı, soyadı, TC kimlik numarası, telefon ve imzasının mutlaka olması gerekiyor. Aksi halde başvuru kabul edilmiyor. Başvuruda istenen formlar burs başvuru formu ve üyelik formu ki bu formlara ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız. Düzgün el yazısıyla veya bilgisayar ortamında doldurulup çıktısının alınması gerekiyor. Vakıftan burs alan ve yeni burs müracaatında bulunacak öğrencilerden istenen belgeler şöyle: 2023-2024 burs başvuru formu, tüm öğrenciler için bir adet nüfus cüzdanı fotokopisi, yine tüm öğrenciler için bir adet vukuatlı nüfus kayıt örneği, aile tablosu şeklinde olması gerekiyor. Babanın e-devletinden alınması gerekiyor. Tüm öğrenciler için anne veya babanın tarihçeli yerleşim yeri belgesi yine e-devletten alınabilir. Yeni başvurular için bir adet vesikalık fotoğraf, tüm öğrenciler için bir adet öğrenci belgesi, okuldan onaylı ya da e-devlet sisteminden alınmış olması gerekiyor. Bir adet ara sınıflarda okuyan öğrenciler için transkript belgesi, tüm öğrenciler için bir adet sabıka kaydı yine e-devletten alınabilir. Tüm öğrenciler için anne ve babanın gelir belgesi, tapu belgesi, taşıt veya araç belgesi, nereden ve nasıl çıkartılacağı konusunu şimdi size anlatacağım. Anne ve babanın gelir durumu eğer SGK'lı ise E-Devlet'ten son bir yıllık SGK hizmet dökümü veya çalıştığı iş yerinden son aya ait maaş bordrosu, şirket ortağı veya esnaf ise 2021 yılına ait gelir kurumlar vergisi, beyanname sureti, emekli veya memur ise E-Devlet'ten son aya ait maaş bordrosu. Velisinin herhangi bir geliri yok ise Genel Sağlık Sigortası tescil prim sorgulama ekranında çıkan belge SGK müdürlüklerinden ya da E-Devlet sisteminden alınabiliyor.
Anne ve babanın tapu bilgileri, E-Devlet sistemi üzerinden tapu bilgilerini sorgulama ekranından raporun alınması gerekiyor. Sorgulamada herhangi bir kaydın çıkmaması durumunda sorgulama ekranında olmadığına dair çıkan yazının ekran görüntüsünün alınıp yazdırılması gerekiyor. Anne ve babanın üzerlerinde kayıtlı araçların ruhsat fotokopisi veya E-Devlet üzerinden adıma tescilli araç sorgulama gerçek kişi ekranından raporun alınması. Bir kaydın çıkmaması durumunda sorgulama ekranında olmadığına dair çıkan yazının ekran görüntüsünün alınıp yazdırılması gerekiyor. Vakfa ilk defa müracaat edenler için vakıf üyelik formunu site üzerinden indirebilirsiniz. Ayrıca vakıf üyelik formuna ek olarak bir adet nüfus cüzdanı fotokopisi ve bir adet fotoğraf gerekiyor. Varsa Türkiye İş Bankası hesap numarası, eğer İş Bankası'nda hesabınız yoksa daha sonra vakıf toplu olarak hesabı olmayanlara hesap açacak. Burs için müracaat eden öğrenci mutlaka iki referans yani kefil göstermek zorunda. Referans olarak gösterdiğiniz kişilerin ailenizi tanıması ve güvenilir kimselerden olması gerekiyor. Anne, baba, kardeş, öğrenci referans olarak gösterilemiyor. Referans olarak gösterilecek kişinin bilgilerinin formun referans bölümü alanında mutlaka olması gerekiyor. Burs verilmeyecek haller ise şöyle: ailenin geliri toplamda 15.000 Türk Lirası ve üzeri olanlar burstan faydalanamıyor. Daha önce herhangi bir yükseköğrenim kurumundan mezun olanlar da yine faydalanamıyor. Açık öğretim, ilkokul, ortaokul, lise, yüksek lisans eğitimi alanlara burs verilmemekte. Toplamda alttan 3 zayıf olanlar yine bu burstan yararlanamıyor. Ailesi Adana'da ikamet etmeyenler veya Adana'da okumayanlar burs için başvuru yapamıyor. Burs müracaatı formunda gerçeğe aykırı beyanda bulunanlar burstan yararlanamıyor. Vakıf tüzüğü gereği burs için başvuracak kişinin kimliğinde doğum yeri, kütüğü veya babası Mardin ve çevre ilçeler yazmazsa burs için başvuru yapamıyor. Belgelerin eksik olması durumunda da yine burs verilmiyor. Bu bursa başvurabileceğiniz ve daha detaylı bilgi alabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.